Herkese Presswar Digital T V'nin Avrupa Özel Bölümünden merhaba değerli seyircilerimiz. Bugün tabii ki temsilcilerimiz için önemli bir gün. Fenerbahçe Ferencvaros evinde ağırlayacak ve Samsunspor'da İzlanda'da Breidablik deplasmanında olacak. Ee, bu iki önemli maç açıkçası temsilcilerimizin geleceği açısından çok kritik bir öneme sahip. Çünkü e, Fenerbahçe Avrupa Ligi'ne açıkçası çok da iyi bir başlangıç yapamamıştı. E, son maçlarda işte iki galibiyeti, bir beraberliği ve bir mağlubiyeti vardı ve bu galibiyetle aslında kendini biraz daha üst sıralara atmak ve e, en azından playoff şansını zorlamak, ilk sekiz olmasa bile playoff şansını zorlamak için e, bir adım atmak istiyor. Kendi evinde Ferencvaros karşısında. Ee, öncelikle Fenerbahçe Ferencvaros mücadelesini konuşalım ve sonra da Samsunspor'un İzlanda hikayesini bu bölümümüzde konuşacağız. O zaman başlayalım. Evet, Fenerbahçe Kadıköy'de Ferencvaros'u ağırlayacak. Tabii öncelikle temsilcimizde eksikler bulunuyor. Oosterwolde, İsmail Yüksek, Fred, Çağlar Söyüncü ve Szymański bugünkü kadroda yer alamayacak isimler. Yine İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun kadro dışı olması nedeniyle bugünkü maçta yok ve Becao, Bartu, Bartu Elmaz ve Mert Hakan Yandaş da Avrupa kadrosuna kayıtlı olmadığı için bugünkü maçta forma giyemeyecek isimler. Ee, tabii bu beş oyuncunun, Oosterwolde'nin, İsmail'in, Fred'in, Çağlar'ın ve Szymański'nin yokluğu Fenerbahçe için önemli eksikler. Özellikle İsmail e, kanadından bakmak gerekirse. Çünkü yani hani şunu diyebilirdik, İsmail yoksa orayı Fred doldurur diyebilirdik. Fakat Fred de yok. E, dolayısıyla Fenerbahçe defansif orta saha mevkisinde e, zorlanabilir bu maçta ve Ferencvaros'un tabii hücumu ne kadar sevdiğini biliyoruz ve açıkçası kendi liglerinde de iyi bir performans gösterdiler bu sezon. Avrupa'da da iyi bir performans gösterdiler ki zaten şu anda üç galibiyet ve bir beraberliği var. Hiç yenilmemiş bir takım. Bugün Kadıköy'de olacak. Fenerbahçe'yi hücum bakımında zorlayabilirler. Ve tabii Fenerbahçe'nin de silahı hücumcuları. Asensio'nun son maçlardaki performansı, özellikle Rize'de gösterdiği performans. İşte Rize'de iki sıfırdan beş iki yapmak, işte Beşiktaş karşısındaki geri dönüş. Dolayısıyla Fenerbahçe'de bu maça moralli gidiyor ve istediği sonucu da alıp hafta sonu oynanacak Galatasaray derbisine tamamıyla moralli bir şekilde gitmek isteyecek Sarı lacivertli ekip. Fenerbahçe yani orta sahadaki problemlerini çözerse, işte İsmail'in ve Fred'in yokluğunu doldurup işte savunmadaki Çağlar'ın, Oosterwolde'nin, Becao'nun e, yokluğunu da hissettirmeyip e, iyi bir performans sergilerse bu maçı kazanabilir diye düşünüyorum ben. E, tabii Ferencvaros'un buradaki e, hücumcularını durdurmak da e, Skriniar gibi bir tecrübeye düşüyor. Skriniar'ın savunmadaki performansı bu akşam Fenerbahçe için en önemli etken olacakken yine yanında Fenerbahçe'nin hücumcuları, biraz önce bahsettiğim gibi Asensio'nun performansı ve ileride işte Jhon Duran, Yusuf En Nesyri, bugün tabii ilk on birde Jhon Duran'ın başlaması bekleniyor.
E, yani En Nesyri'nin sonradan oyuna girmesi ya da ilk on birde oynaması, o tabii hocanın tercihi. Daha henüz kadro belli olmadığı için e, o konuda bir şey diyemiyoruz ama benim beklentim Jhon Duran'ın ilk on birde başlaması. Onun e, atletik e, bir forvet oluşundan e, faydalanmak isteyecektir bu akşam Domenico Tedesco. Bu yüzden e, ben açıkçası e, Jhon Duran'ı ilk on birde göreceğimizi düşünüyorum. Yine sol kanatta Kerem Aktürkoğlu eğer hızını kullanırsa e, oynanan Nice maçında gösterdiği etkiyi bu maç gösterebilir diye düşünüyorum. Çünkü e, savunmada ve savunma ve orta saha geçişlerinde çok top kaybı yapabilecek bir ekip Ferencvaros. Dolayısıyla oradaki topları Asensio ve Kerem'in değerlendirmesi Fenerbahçe'nin e, bu akşam avantajına olacaktır. Ve ayrıca tabii on ikinci adam bugün e, Kadıköy'de olacak. Yani on ikinci adamın desteği de Fenerbahçe için bu akşam çok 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 önemli bir etken olacak. E, Tedesco Hoca son haftalarda iyi giden bir teknik direktör. Hiç derbi kaybetmedi. Trabzonspor'u yendi, Beşiktaş'ı yendi. Biz zaten burada Tedesco Hoca'yı çok eleştirmiştik zamanında. Fakat Tedesco Hoca gerçekten eleştirilerimize kulak verdi ve e, gereken toparlanmayı takımda gösterdi. İşte e, antrenman eksikliğinden kaynaklı sorunlar, işte başkan değişikliği vesaire, Fenerbahçe'nin başına birçok şey geldi. E, dolayısıyla Tedesco Hoca bunların altından kalkmasında gayet iyi bildi gibi duruyor. Şu anda Fenerbahçe'de öncelikli hedef bu maçtan üç puan almak ve hafta sonu hafta sonu mu? Yok, bir Aralık'ta oynanacak e, derbide de gereken üç puanı alıp liderlik koltuğuna oturma hedefini Fenerbahçe bu hafta için taşıyor diyelim ve Samsunspor ile devam edelim. Samsunspor UEFA Konferans Ligi'ne çok iyi bir başlangıç yaptı. Hiç gol yemedi ve namağlup yoluna dolu dizgin devam ediyor. İşte Tanguy Coulibaly, Anthony Musaba, Carlo Holse, yine ileride e, yine ileride Marius Mouandilmadji'nin performansı ve savunmada Rick van Drongelen gibi bir futbolcunun varlığı e, Samsunspor için tabii ki çok önemli e, sonuçlara imza attırıyor iki sezondur. E, iki sezondur zaten yani ikinci ligden gelip Avrupa'ya giden bir takımdan bahsediyoruz biz. Ve Samsunspor şu anda UEFA Konferans Ligi'nde birinci sırada ve gol bile yemedi. Bu akşam İzlanda'da e, eksikleri var tabii Samsunspor'un. E, Lubomir Şatka savunmanın en önemli isimlerinden birisi. Rick van Drongelen'le çok iyi ikili olmuşlardı bunlar son iki sezonda. Bu akşam yok. Orada Borevkovic'in forma giymesini bekliyorum ben. Yine Olivier Ntcham orta sahanın en önemli ismi neredeyse. Olivier Ntcham da bugün sakat. Koulibaly, Tanguy Coulibaly'nin zaten performansını önceki Avrupa maçında da görmüştük. Ee, ben buradayım diye adından söz ettirebilen bir futbolcu Tanguy Coulibaly.
Dolayısıyla e, onun yokluğu da tabii Samsunspor için üzücü olacaktır. Ve Afonso Sousa aslında Samsunspor'a katıldığından beri bir türlü sakatlıktan kurtulamayan bir e, futbolcu Afonso Sousa. Çilek transferi olarak Samsunspor'a gelmişti. Fakat e, yani sakatlıktan bir türlü kurtulamadı diyelim. Umarız o da yakında formasına kavuşur. Fakat bu akşam İzlanda deplasmanında Atatürk'lü formayı giyemeyecek. Ve Celil Yüksel işte son yaşanan bahis olaylarından dolayı hak mahrumiyeti cezası alan isimlerden bir tanesiydi Celil Yüksel. O da bu akşam İzlanda deplasmanında yok diyelim. Ve Eyüp Aydın ve Şerif Ndiaye zaten Avrupa kadrosunda olmadıkları için onlar da bu maçta forma giyemeyecek isimler. Samsunspor açıkçası bu maça hazır görünüyor ve zaten belirlenmiş bir oyun planı var Samsunspor'un ve teknik direktör Thomas Reis bu sistemi iki sezondur devam ettiriyor. Ligde de iyi gidiyorlar. Beşiktaş'la İstanbul'la berabere kaldılar. En son orada iki puan kaybettiler. Onun dışında Avrupa'da zaten gol bile yemediler. Umarız bu akşam İzlanda'dan da üç puanı alıp dokuz olan puanını on ikiye çıkartır ve namağlup gol yemeden yoluna devam eder diyelim. Samsunspor içinde gelecek maçlarda A Y K'yı evinde ağırlayacak ve Mainz sıfır beş deplasmanına Almanya'ya gidecek Samsunspor. E, Ya kalan iki maçına da aslında avantajlı gitmek istiyor Karadeniz ekibi. Umarız ki bu akşam üç puanı da alıp bizi mutlu eder diyelim. Ee, yine Breidablik takımına bakmamız gerekirse umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Ee, şu anda hiç galibiyetleri yok. Ee, UEFA Konferans Ligi'nde bir beraberliği ve iki mağlubiyeti var. Ee, dolayısıyla Samsunspor namağlup olarak gidiyor İzlanda deplasmanına. Ee, ya Samsunspor'u zorlayacak tek şeyin ben açıkçası iklim olduğunu düşünüyorum. Çünkü hava gerçekten çok soğuk. Ee, ama Samsunspor'da kuzeyli futbolcuların varlığı Samsunspor'un e, elini güçlendiren e, etkenlerden bir tanesi diyelim. Umarız Samsunspor'da, Fenerbahçe'de üç puanı alıp bizi mutlu ederler diyelim ve programımızı noktalayalım. Evet değerli seyircilerimiz, Presswar Avrupa'nın bu bölümüyle e, sizlerleydik. Videomuzu beğenip abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Sizlerin düşüncelerini merak ediyoruz. Yorumlarda bizlerle bunu paylaşmayı unutmayın diyelim. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.